Benim güzel yavrum. Hı. Allah niye böyle güzel yarattı?
Onur duydum.
A benim yavrum, aklınla, fikrinle, a benim tatlı yavrum, benim yavrum.
Onur duydum. Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim. Hoş geldiniz. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Hı, hı, hı.
Dedim ki benim bugün morale ihtiyacım var. <laughs>
Ayağına taş dolaşmasın yavrum, ilahi Allah'ım.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim.
Hep arkanda biz duacıyız. Bizim Kastamonu toplumumuz da hep sizi seviyorlar.
Sağ ol anneciğim.
Hı.
Teşekkür. İyi ki varsın.
Hı.
Ne güzel.
Ah benim yavrum, ah benim yavrum.
Hem duanı, sıcaklığını, o güzel yüreğini bana sundun ya.
Allah, Allah iyi gün gör.
Beni o koruyor biliyor musun anneciğim?
Kurban olduğum Allah'ım iyi günü gör.
Allah. Sağ ol anne.
İnşallah Cumhurbaşkanlığını da göreceğin ölmezsem. Ha, siz yakışıyorsunuz, kimse yakışmıyor.
Allah korusun sizi. Gel, gel. Güzel olur, güzel. Milletimiz en güzelini bulacak inşallah.
Siz, siz yakışıyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim anneciğim.
Ha.
Sağ olun.
Kızıma çok selam söyle.
İleteceğim.
İki yanından öp.
Tamam.
Emi yavrum.
Dileğe, Dileğe bunların hepsini söyleyeceğim.
Ha, ha. Allah annene babana da ömür versin.
Allah razı olsun.
Ha.
Sağ olun hepiniz.
Seni sakatsız, güzelce, yakışıklı okutmuşlar, aslan gibi büyütmüşler.
<laughs> Ne mutlu bana.
Aha, anladın mı? Onlardan da Allah razı olsun.
Öyle, öyle. Bütün annelerden, bütün babalardan.
Ha. Tabii. Allah daha iyi yapsın.
Sağ ol anneciğim.
Fazla rahatsız etmeyin.
Estağfurullah. Güzel annem benim.
Emin. Bunu da Allah yüzünü gösterdi bana.
Ay kurban olurum senin güzel.
Rabbim cennet yüzlü yavrum.
<laughs> Allah.
Allah iyi gününü gör Rabbim.
Beni nasıl sardın dualarınla bir bilsen.
Allah büyük. Bana herkes diye bize dua et diye. Benim duam geçer Rabbim.
Öyle, öyle.
Heh.
Öyle güzel anneciğim.
Tatlı yavrum.
Teşekkür ederim. Var olasın.
İmamoğlu oğlum, Kastamonu'dan misafir olarak geldim. Seni çok seviyorum, sana çok duacıyım yavrum. Bir kere gitmeden o güzel nurlu yüzünü görüyün yavrum.
Anneciğim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.